Burası geri gelme parkuru.
Ya şu an yakınlığım iyi.
İyi. Beyaz çizgiye çok yaklaşmadan öndeki ikinci dubanın orada dur. Git ikinci dubanın oraya. Bak, çok yaklaşma. Burada bir duralım. Debriyaj. Al dörtlüleri takıp geriye. Tamam. Şimdi beyaz çizgiye çarpmadan düz bir şekilde geri gideceksin. Yandaki dubalara da değmeyeceksin. Yeter. Bir dubadan bir dubaya kadar yeterli bizim için. Güzel. Sol sinyalini veriyorsun. Dörtlerini kapatıyorsun.
Kalk.
Kalkış vitesimiz 1. Karşıya doğru devam. Önümüz açık olduğu için önden devam. Bu kadar güzel.